Ah, lapacı, postacı geldi.
Evet efendim. Ay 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 ay. İşte getirdim kaptan.
Sanırım şişeden yayılan şu hoş kokuya bakarsam bir aşk mektubu aldığımı itiraf edebilirim. İşte, al bakalım, oku.
Tamam efendim. <clears throat> Sevgili görgüsüz zalim, bu sizsiniz. Bu anı ne kadar çok bekledim bilemezsiniz. Birkaç sene önce yağma ve talan yemeğinde kabul edilmez şekilde kabaydınız. O zamanlar terbiyem sizinle göz göze gelmeme mani oldu. Ancak bazı araştırmalar yaptım ve kim olduğunuzu öğrendim. Yakında pis tavuk geminize borda edecek, kafanızı koparacak ve elinize vereceğim. En iyi dileklerimle Jean-Claude Efet. Ay çok hoş bir hanıma benziyor. Harika.
O bir hanım falan değil, o erkek. Ve çok tehlikeli, zalim, kibar ve şimdiye kadar görülen gelmiş geçmiş en görgülü korsan Jean-Claude Efet'ten başkası değil. Şimdi yandım, mahvoldum.
Ama sizi asla yakından tanıma şansı olmadı.
Ne olmuş? Beni nerede bulacağını biliyor.
Evet ama sizi aslında hiç görmedi değil mi?
Beni hiç görmedi mi? Buldum.
Ha, harika, ne buldunuz?
Sen ben olacaksın.
Anlamadım.
Jean-Claude Efet geldiğinde ona senin deniz tavuğunun affedilmez kaba kaptan olduğunu ve benim de senin zavallı hizmetçin lapacı olduğumuzu söyleyeceğiz ama endişelenmeni istemiyorum. <laughs>
Bir gemi yaklaşıyor kaptan. Bana ne yaparlar bunlar kaptan?
Unutma, sen kaptansın, ben de değersiz koca bir uçaktan başka hiçbir şey değilim. Yerlerimizi alalım.
Hey! Coxswain Babel deniz tavuğunun kaptanıyla görüşmek ister.
Kaptan benim, yani işte orada duruyor. Aslında tam solumda.
Evet, ne oldu?
Efendim, size kibar saldırgan korsanımız ve Cordon Bleu mezunu kaptanımız Jean-Claude Efet'in en içten saygılarını bildirmek istiyorum.
Güverteye çıkmak için resmi izin istiyorum kaptan.
Ha tamam tamam, gelin o zaman, gelin hadi.
Siz Kaptan Çılgın Korsan Jack'siniz, öyle değil mi?
Yani ben aslında benim o benim yani kılık değiştirdiğim filan da yok. Yanlış anlamayın sakın ha.
Beni küçük düşürerek hayata küstürdünüz Çılgın Korsan Jack. Ve bu yüzden şerefli bir şekilde ölmeniz gerekiyor.
Nedenmiş? Ne yaptı ki? Ben ne yaptım ki yani ben?
Yağma ve talan yemeğindeydim. En iyi gemi batırma ve en iyi yağma ödüllerini alıyordum. Jüri üyelerinin heykelin üstüne bulaşan pis parmak izlerini temizlerken sen çıka geldin. Birdenbire. Ve birden affedersiniz bile demeden hapşırıverdin.
Ne hapsi?
Ha? Kim hapşırdı? Kim hapşırdı dedim, duymadınız mı?
Oo, çılgın korsan Jack hapşırdı mon kapitan.
Çılgın Jack mi? O domuzu mutlaka bulacağım. Bu yapacağım en son iş olsa da onu bulacağım. Evet, onu bulacağım. O hapşırtkanı bulmak için neredeyse 24 saat boyunca en ufak bir burun çekme sesini bile dinlemek zorunda kaldım. Ve sonunda seni buldum. Senden gerçekleşmesi çok yakın olan mahvoluşundan önce gerektiği gibi şerefli, nazik ve kibar davranmanı bekliyorum. Kaptan Jack. Git ve bize çay getir. Çabuk ol, buzlu olsun. Heh.
Bir şey sorabilir miyim? Bütün uşaklarınıza bu kadar sert mi davranırsınız kaptan?
Bir düşüneyim. Oui. Aa, işte senin sıkıcı hizmetçin, evet. Oui. Dediğim gibi... <laughs> Çay dedim salak, bu kahve, ahmak herif.
Affedersiniz.
Oo, yine benimle konuştu. Ve tepsisini düşürdü. Bu leziz bir çay çılgın korsan Jack ve leziz bir servis. Buna inanamıyorum. Senin nahoş insan pisliği seni.
Ne?
Hayır!
Ay.
Önce pis vücudunun kokusunu üstüme doğru dalgalandırdı. Daha sonra da yine doğrudan benimle konuşmaya cüret etti. Yapılması gerekeni yap Jack, çabuk ol. Ha, çabuk ol Jack.
Yapayım tabii de. Ne yapayım?
Vur ona!
Ha, anladım. Al sana.
Sen buna vurmak mı diyorsun? İşte vurmak buna derler. Pekala, şimdi sen.
Ay.
Ne lapacı, eğer ondan daha iyisini yapmazsan durumu çakacak ve ben de ölmüş olacağım. İkna edici ol.
Tabii efendim.
Gözlerime inanamıyorum. Küçük bir kelebek gibi vururken koskoca bir gemiyi nasıl idare edebiliyorsun sen? Son bir kez daha göstereceğim.
Ama gerçekten sert vurdum.
Hayır, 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 hayır. Ona böyle vurdun. Sert vurmak dediğin böyle olur. Anladın mı? Pekala. Şimdi tekrar dene s'il vous plaît. Neden ona bir şeyle vurmuyorsun?
Ya bu daha iyi.
Şunu seyret. Voila! Umarım dersini almışsındır. Ve şimdi sen... Sonu gelen dostum, ayaklarını ve ayak bileklerini koparıp taze marul ve mayonezle süsleyip köpek balıklarına ziyafet vermeden önce senin şerefini 10 paralık edeceğim dostum Jack. Muah! Sindirim sistemini parçalara ayırıp leziz karabiber taneleriyle süsleyip tarifleri bana ait olan özel soslarla soslamadan önce sana ölmek için istediğin silahı seçme şansı tanıyorum. Seç bakalım ne isteyeceksin ha? Hangisini istiyorsun?
Teşekkür ederim. Galiba kömürlerin üstünde şişlenip ızgara olabilirim.
Bu sorunu nazikçe halledeceğiz. Adamım kılıcımı bilediğinde sen ayaklarıma kapanacaksın, ancak hayatının son anlarını yaşıyor olacaksın. Evet, yeterince cilalandı. Parlatma vakti geldi. Hadi parlat bakalım.
Hapşı!
Oh!
Hapşı!
Bu hapşırma sesini bir yerden tanıyorum. Siz ikiniz neler karıştırdığınızı bilmiyorum ama bu yemekte yanımda hapşıran adamın aynısı. Ölmesi gereken bu adam. Öleceksin dostum.
Bir dakika dur Efet, dur.
Aa, yine benimle konuşmaya cüret etti.
Kes sesini paket. Ben çılgın korsan Jack'im. Çay içtiğin, sohbet ettiğin ve evet hatta kendi parmaklarına dokunduğun kişi benim küçük rütbeli basit ortağım lapacıdan başkası değildi. Ve bugün iki kez o geceye geri döndüğünü gördüm. Evet, hapşırmış ve belki de ağzımı kapatmamış olabilirim. Ve işte sana hapşıyor. Ve belki özür dilememiş de olabilirim ama sen de hiç çok yaşayın demedin. Değil mi seni kibar?
Oo, haklısın, bu doğru. Bu suları gerçek bir centilmenle paylaşamayacak kadar görgüsüz ve münasebetsiz biriyim. Gemiye geri dönmeli ve deniz açılmadan önce yüzümü karamelli soğan ve ketçaplı sarımsaklarla gizlemeliyim. Aa, evet. Mua. Sana şimdilik adiyo diyorum.
Ah, teşekkür ederim. Yine hayatımı kurtardınız kaptanım.
Kendi hayatımı da kurtardığım sürece lapacı gerçekten de büyük bir sorun olmaz. Sen de olsan aynını yapardın zaten.
Ne şanslı bir adamım ben. Sizin için yapabileceğim ya da istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen beni haberdar edin.
Pekala. Ayak parmaklarının ucunda keçi peyniri ve fesleğen hiç de fena olmaz.
Ben bunu kastetmemiştim.
Ya da ayaklarına sarılmış mayonezli marul, ne dersin?
Başka bir şey verelim mi?
Bolca soslanmış ve leziz karabiber taneleriyle süslenmiş sindirim sistemine de hayır demem doğrusu. Buraya gel.
Anne! Yapmayın kaptan!